Bir özetini yapacağım. Bugün 31 Aralık, yılın son günü. Genel bir değerlendirme yapmak istiyorum. Aralık 2021 yılında yapılan Federasyon Başkanı seçimlerinden sonra 2022 yılında yapıldı bu faaliyetler. Daha sonra Serie A'lar vardı. Mısır, Çin ve Avustralya'da yapılan Serie A'lar yapıldı. Avrupa Ümitler Gençler 21 yaş altı Avrupa karate Şampiyonası Çekoslovakya'da, yani Çekya'da yapıldı. Dünya oyunları Amerika'daydı ama oraya gidilemedi. <clears throat> 5 tane faaliyet ülkemizdeydi uluslararası faaliyetler. Bunlar üniversite oyunlarıydı Samsun'da. Avrupa karate Şampiyonası Gaziantep'te yapıldı. İslam Dayanışma Oyunları Konya'da. Serie A Kocaeli'de yapıldı. Yine Ümit Genç 21 yaş altı Dünya Şampiyonası Konya ilinde yapıldı. Tabii 2022 yılına girerken bir takım handikaplarla girdi federasyon. Tokyo Olimpiyatlarında, sonra Fransa'nın 2024 Paris Olimpiyatlarında karateyi yok sayması, kabul etmemesinden dolayı çok büyük bir hüsran oldu camia içinde. <clears throat> Tabii olimpik olmadığınız zaman otomatikman her türlü imkanlarınız kısıtlanıyor. Bunların başında maddi imkanlar geliyor, devletin imkanları. Yani şöyle söyleyeyim, bir önceki yönetim zamanında 40 milyon lira bütçe, dolar işte 4 lira, 5 lira, 6 lira neyse. Ama şimdi 4 sene sonra, hatta 5 sene sonra biliyorsun bir senede şey oldu, geç yapıldı. Bütçe işte 13 veya 14 milyon lira, dolar 18 lira, 20 lira. Tabii bu bir sıkıntı. Bununla beraber olimpik olmamanın getirmiş olduğu bir takım şeyler var. Mesela 2017 yılında Spor Bakanlığı bir kanun çıkartıyor. Diyor ki işte olimpik olmayan sporlarda millilik şu iyice aslanın ağzından midesine kadar götürüyor. Millilik olma belgesini, alma belgesini. Çünkü onlar bizim sporcularımız için çok önemli. Hem puan alıyorlar hem de işte akademilerdir, işte sporla ilgili yüksek okullara girebilme imkanları, imtihansız da olsa girebilme imkanlarına sahip olacaklardı. Yani bir takım haklar gidiyor. İşte salonlarda olimpik sporları ön plana alıyorlar, size yer vermiyorlar gibi maddi ve manevi kayıplarla beraber 2022'ye girdik. Bu federasyonun en büyük şanssızlığı, her zaman söylüyorum, bu en önemli iki maddeydi.
Tabii ki 2028 yılı için Amerika'da neler olacak bilmiyoruz. Eğer orada kabul görürse o zaman tekrar karatenin olimpiyatlara girme durumu söz konusu. Ama olmazsa yapılacak bir şey yok. O zaman başka bir bahara demek zorunda kalacağız. Tabii Balkan Şampiyonası bu sene gizemini korudu. İki başlıktan dolayı Balkan Şampiyonası'na gidilemedi. O tabii bizim için çok büyük bir kayıp. Aynı şekilde Karadeniz Hazar ülkeleri ile de aynı sorun var. Orada da yine bir sıkıntı söz konusu. Ama bunlar çözülebilecek şeyler. Yeter ki bunun yol ve yordamını bilmek lazım. Onun için bir an evvel federasyon yönetimi üst düzey yetkililerle bu konuyu görüşüp, karatenin haricindeki yetkililerle bu konuyu görüşüp çözümlemesi lazım. Çünkü Karadeniz Hazar ülkeleriyle Balkan Şampiyonu önemli. Altyapıdan gelenler için çok önemli. Sporcular maç uluslararası tecrübelerini kazanabilmeleri açısından çok önemli. O yüzden bunun bir an evvel çözümlemesi lazım. Çünkü her iki yerde de güçlü rakiplerimiz var. Avrupa ve dünyada söz sahibi rakipler var. Her iki organizasyonda da. Yani göz ardı edilecek iki önemli turnuva değil bunlar. Çok önemli. O yüzden bir an evvel federasyon yönetiminin üst düzey, bakın üst düzey yetkilerle bu konuyu çözmesi lazım ki çözülür. Devlet bazında bunun çözümüne gidilmesi lazım. Birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü kademe antrenör kursları yapıldı. Hakem kursları yapıldı. Dediğim gibi faaliyetlerimiz bu şekilde devam etti. Peki hakem kursları derken 2023 yılında kurallar değişiyor biliyorsunuz. İşte onları Sensei Hazım Özdemir anlattı bizlere. Anlatmaya da devam ediyor. İşte kategori 1, kategori 2 ortadan kalktı. 6, işte 5 ve 6 şeyden sonra diskalifiye oluyor kişi cezadan sonra. İşte aşı barajdan sonra rakibin boydan boya uzanmasıyla artık ona dikkat edilmeyecek. Elini yere koysa da dizini yere koysa Ayakta da olsa bununla ilgili süpürdükten sonra işi bitirecekler. Puan verilecek. Tabii bu hakem kurallarının burada çok değişmesinin çok büyük engelleri var. Çok büyük sakıncaları var. Bunları ben defaatle söylüyorum. Mesela bundan evvel güreş içinde bir olimpiyatlar önce güreş içinde bir şey söz konusuydu. Orada maalesef güreş de çıkıyordu yani olimpiyatlarda. O da neden? Hakem kurallarının çok değişik olmasından dolayı, değişkenlik göstermesinden dolayı. Bizim seyircimizin, daha doğrusu bir seyircinin, bir branşı izleyen seyircinin anlamaması orada seyirci sayısını azaltır. Yani bir işi ne kadar çetrefilli hale getiriyorsak o kadar bizim seyircimiz kaybolacaktır. Bunu bilmemiz lazım. Yani anlamadığım bir şeyi ben niye seyredeyim? Yani bir kere gidersin, iki kere gidersin. Seyirci orada bir şey söyleyecek, bir şey bilecek. Bakın futbolda 40 bin, 50 bin kişi geliyor, herkes bir şey söylüyor. Doğru veya yanlış ama anladığını zannediyor. Bizde o da yok. Bize soruyorlar, 50 yıllık karateciyiz, biz de anlamıyoruz. Berabere de olur, galip de olur, mağlup da olur diyoruz. Böyle bir saçmalık var mı ya? Şimdi 2023'te bu joystick gibi şeyler olacak. Bayraklar da kalktı. Hangi hakeme kızacağımızı bilemeyeceğiz. <laughs> Yani en önemli sıkıntılardan bir tanesi bu. Ya da hangi hakemi suçlayacağız? Hangi hakem görmedi hadi gördü diyeceğiz. Kimse gözükmeyecek. Yani her geçen işi biraz daha keyifsiz hale getiriyorlar. Ama bunun altında bu kararı veren mekanizmalar kalacak. Tabii bunlar dünya için geçer. Dünya kararlarını veriyor. Türkiye vermiyor bunun kararını. Dünya Hakem Komitesi veriyor. O yüzden iki tane zamanında müsabaklığı bırakmış kişiden teknik destek alıyorlar ki çok tecrübeli hocalar var Avrupa'da. Onlardan destek alınması lazım. Türk, İran, Azerbaycanlı ekiplerden destek alınması lazım. Ama gördüğümüz kadarıyla alınmıyor. O yüzden de böyle şeyler deneme yanılma yoluyla iki senede bir teknikler, puanlamalar, onlar bunlar değişiyor. O da karateyi seyir zevkini ortadan kaldırıyor. Bunu çözümlememiz lazım. Onun için de bir an evvel bir kurultay yapılması lazım dünyada ve bu kurultayda herkesin bir şeyler söylemesi lazım, ortaya koyması lazım. Yoksa İspanyol, İtalyan iki tane şampiyon sporcu bu işi anlıyor diye onların başına getirip onların dedikleri şeyleri koymanın manası yok. Mesela kataları katlettiler. Bugün tüm traditional stillerde iki tane kiai varken Goju-Ryu'da bakıyorsunuz, Shitoryu'da bakıyorsunuz, 3 tane, 4 tane, hatta 5 tane kiai.
Yani bu kadar sportif olur da bu kadar çok sportif olmaz yani bir şey. Ne oluyor bunlar? Karate'de bir şeyleri ortaya koyarken bir şeyleri kaybettiriyor. Yani orada bir açıklama getiremezsiniz. Mesela Shotokan ve Wadori buna sahip çıkıyor ama Goju-Ryu Shitori'yi aldı başını gitti. Bir de hakemlerin bu şey iki stile karşı sempatileri de ortaya konursa bugün bakıyorsunuz bütün Shotokancılar Shitori ve Goju-Ryu katalarla giriyor. Niye girsinler yani? Bilmek başka bir şey, yarışmak başka bir şey. Şimdi Karate Do mücadele sanatının tarihiyle ilgili bilgiler size verirken bir okul, bakın bir okul bir katayla uğraşmış. Düşünebiliyor musunuz? İşte Çatayyar'a Kurkundu okul var yani. İşte bir okul Bassai'da ile uğraşmış. Bir okul Jion'la uğraşmış. Eski, o 16 tane eski tradition katalarla ilgili. Seishan mesela. Onunla uğraşmış. Gangaku ile uğraşmış. Şimdi bu disiplinleri ortaya koyduğunuz zaman buradaki dejenerasyon nereye bağlayacaksınız? O yüzden bu hakem kuralları maalesef karateyi yönlendiriyor. Hakemler yine hala ön planda. Antrenörler bu konuda bence mağdur oluyorlar. Geçen günü yaptığım Kocaeli'den sonra yapmış olduğum değerlendirmeye de bakarsanız o konuya da bir parmak bastım. Evet, 2022 yılını günahıyla sevabıyla bitirdik. Sosyal medya savaşları oldu 2022'de. Olsun ama meyve veren ağaç taşlanırmış diyelim. Karate Federasyonu yönetiminin sosyal medyayla ilgilenmemesini, kendi yolunda bildikleriyle ilerlemesini istiyorum. İş yapsınlar, faaliyetlerini yapsınlar, eğitim seminerlerini yapsınlar. Onlarla kimsenin ağzına da sakızı vermesinler. Bu şekilde güzel güzel Karate Federasyonu görevine devam etsin. Bizler de mutlu olalım. Aksaklıklar bizi rahatsız ediyor. Beni rahatsız ediyor Hakan Alpay olarak. Şampiyon çok güzeldi mesela Kocaeli'yi ben çok beğendim. Mükemmeldi. Hatalar olacak, hakem hataları olacak, organizasyon hatası olacak. Olmak zorunda. İnsanın olduğu yerde, üretimin olduğu yerde hatalar olur. Onlar dert etmemek lazım. Efendim oraya girmiş, girecek kardeşim. İşte o ona şöyle demiş diyecek. Bu bundan işte itişmiş kakışmış olacak mı? Toplumsal şeylerde bunun olması lazım. Oradaki enerjiyi gösteriyor. Berekettir, bolluktur yani. Olayı böyle çok şey yapıp daha dünya yıkıldı. Bak o ona yer vermedi, o ona selam vermedi. Gördün mü? Bak o ona itti. Yok bunu bırakın bunları ya. Bunlar çocukların diyeceği şeyler artık. Yetişkin insanlarız yani.
Kantarın topuzunu kaçırmadan yapılan eleştirileri bir kere federasyon başının üstüne koysun. Hakaretleri de direkt ceza kuruluna versin kardeşim. Bu kadar basit ya. Bir kere başkanı ve yönetimi ve oradaki arkadaşları biz korumak ve kollamak zorundayız yani. Kollamak çünkü onlar bizi temsil eden kişiler. Seversin sevmezsin kardeşim. Federasyon başkanı seçimlerine kadar onlar bizim başkanımız. Onlar bizim yöneticilerimiz. Güzel şeyler yaparsa bir daha seçim kazanır, yapmazsa güle güle git deriz. Tarihin sayfalarında gömülür giderler ya. Bu kadar basit. O yüzden bu konuda lütfen yönetimlere saygı duyalım. Onlara hakaret etmeyelim. Öyle bir lüksümüz yok. Aksaklıkları karate do mücadele sanatının kurallarının nezdinde yapalım. Yönetici bir kere tavır koyamaz yani. Adil, arif ve zarif olacak. Bakın 3 tane önemli kural bu. Adil, arif ve zarif. Bu üç nitelikte olması lazım yöneticilerin. Bu sadece federasyon başkanı için değil. As başkan için geçerli, yönetim kurulu üyeleri için geçerli, kurul başkanları için geçerli. Bir de şöyle bir şey var yani. Bir önceki kurul bu arkadaşlara karşı hoyrat davranıyor. Niye kardeşim? Aynı hataların daha fazlasını sen yaptın. Bu kulaklar duydu, bu gözler de gördü yani. Şimdi o bla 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 demenin manası yok kardeşim. Tamam, haksızlığa karşı git konuş. Ama bunu senin zamanında rahatsız olduğun şeyleri bu yönetime yapmayacaksın yani. O zaman da kural ihlalleri yaptınız. O zaman da seçmelerde farklı farklı uygulamalar yaptınız. Her giden federasyona söylüyorum. Bir önceki sadece önceki federasyona değil yani. O yüzden biraz iğneyi kendimize, çuvaldızı karşıya batıralım. 2023 yılında birbirimizi sevelim, sayalım. Sağlıklı, huzurlu, mutlu bir yaşam diliyorum. Allah devletimize, milletimize zeval vermesin. Sevgi tohumlarının atıldığı bir yıl diliyorum 2023 yılı için. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Allah'a emanet olun. Os.